Vahimli kanalından herkese selamlar. Halil Sezai tahliye edildi. İstanbul Tuzla'da yaşlı komşusu Hüseyin Meriç'i darbettiği gerekçesiyle tutuklu yargılanan şarkıcı Halil Sezai, bir yıl on bir ay on yedi gün hapis cezasına çarptırıldı. Sezai, kararla birlikte ilk celsede tahliye edildi. Anadolu on ikinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya tutuklu sanık Halil Sezai, ses ve görüntülü bilişim sistemiyle bağlandı. Müşteki Hüseyin Meriç ile taraf avukatları da salonda hazır bulundu. Halil Sezai'nin savunmasını tamamlanmasının ardından avukatlar şarkıcının tahliyesini talep etti. Mahkemenin karara bağladığı davada, şarkıcı Halil Sezai bir yıl on bir ay on yedi gün ceza aldı. Kararla birlikte bir süredir tutuklu bulunan şarkıcı tahliye edildi. Peki ne olmuştu? İsyan şarkısıyla ünlenen Halil Sezai, İstanbul Tuzla'da on beş Eylül'de yaşlı komşusu Hüseyin Meriç'i darp ettiği gerekçesiyle gözaltına alınmış ve emniyetteki işlemlerinin ardından serbest bırakılmıştı. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında savcılıkta ifade veren Halil Sezai, tutuklanması talebiyle sevk edildiği Anadolu Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliğince silahla kasten yaralama suçundan tutuklanmıştı. Savcılık iddianamede, Halil Sezai'nin alenen hakaret, konut dokunulmazlığını ihlal etme, silahla kasten yaralama, silahla tehdit ve mala zarar verme suçlarından toplamda üç yıl yedi ay on beş günden on üç yıl on aya kadar hapis ile cezalandırılmasını talep etmişti. Bu konuda siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.